Hı, hoş geldin Ramo. on dört level olduk ya. Güzel oldu. Arkadaşlar bakın şimdi. Herkese tek tek yeniden anlatıyorum. Bak ilk yapmanız gerekeni söylüyorum ben size. Şu V P N'i görüyorsunuz mu? V P N Malaysia yazıyor. Görüyor musunuz? V P N Malaysia. Bak şöyle yazıyorum. V P N Malaysia. Her yerden yazdım bak şimdi. Her yere gidiyor. Herkes görecek onu. Bir ilk önce bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan en başta bunu indireceksiniz. V P N Malezya'yı indirdiniz mi kardeşim? Ondan sonra Alperen sen de hoş geldin kardeşim. V P N Malezya'yı indirdikten sonra indiriyorsunuz. Zaten ücretsiz agacım o. Bir tane video izliyorsun. Şey yapıyorsun. Neydi adı onun? Ee, Yonca için teşekkür ederim bu arada. Berkant sen de atmışsın öbür taraftan. Alperen de attı şimdi Nimo'dan. Herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. YouTube'da da canlı yayındayız. YouTube'dan bulabilirsiniz bizi. Esat Asabi T V'de yazarsanız YouTube'da çıkıyoruz arkadaşlar. Alperen bir tane daha gönderdi. Teşekkür ederim Alperen. Herkes indirsin Ramo da. Bak. Bir merhaba kanka. Oo Alperen bir tane daha gönder, gönder Alperen. Sıkıntı yok. İnsin abicim hepsi. Tamam mı? Hatta bak ben size şöyle Discord linki de vereyim. D C'ye de gelin arkadaşlar. Konuşuruz ederiz orada. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Tabi şunu da unutmayalım. Abone olun. Bunu unutmayın. Alperen gönderiyor ya. Alperen akıyor vallahi. Helal olsun. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Ona da abone olun. Alperen de takip etti. Eyvallah Alperen. Teşekkür ederim. Alperen şeye de gelebilirsin kardeşim. Ee, adı neydi onun? YouTube'dayız. Esat Asabi T V yazdım mı direkt ben çıkıyorum. Zaten şu anda canlı yayındayım. Oradan her şekilde bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil yani. Evet abi, onu indirdiniz mi? İndirdikten sonra içine giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Hı. Bak şimdi ben bunu alta alıyorum. Tamam mı? Şimdi sizinle ilgileneceğim bak. Şu anda her şeyi bıraktım. V P N Malezya'ya girdiniz mi kardeşim? Şu anda görüyorsunuz zaten.
Bak burada Singapur filan her şey var. Tamam mı? Hangisini istiyorsanız ona bağlanacaksınız. Free olanlar yazıyor bak. Free olanlara bağlanacaksınız. Bak free olanlara bak. Bak bütün bak Singapur bile free'si var bunun. Anladın mı? Bu V P N kimsede yok. Ve herkesle de paylaşmayın arkadaşlar. Bilmiyorlar çünkü bu V P N'i. Anladın mı? Bu V P N özel V P N. Sadece benim abonelerime, benim arkadaşlarıma özel bu. Ciddi söylüyorum. Bak varsa bilen söylesin, desin ki tamam desin. Yok yani. Böyle başka bir şey yok. Neyse abi. İster Singapur'a ister Malezya. Nereye bağlanmak istiyorsanız bağlanacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bağlandın. Misal veriyorum. Bağlandıktan sonra ben şimdi bağlanmayacağım çünkü gerek yok. Bağlandın.
Bu arada arkadaşlar isterseniz Malezya, isterseniz Singapur dedim. Ee, Malezya'ya bağlansanız daha iyi. Singapur'da sıkıntı çıkmış ama Malezya'da sıkıntı çıkmıyor. Haberiniz olsun.
Hemen buradan, tamam mı? Yeni bir tane Google hesabı açıyorsunuz. Tamam mı? Yeni bir tane Google hesabı açıyorsunuz. Yeni bir tane Google hesabı açtınız. Tamam mı? Şuradan hesaba basıyorsunuz kardeşim. Şurada ülke ve profiller yazıyor. Ama V P N'inizi açık tutun. Unutmayın, V P N'i açık kalacak. Anladınız mı? Arada bir bir şey yazın da anlayayım beni dinlediğinizi. Yoksa şey yapayım. Neydi adı onun? Boşa konuşmayayım yani. Açtınız abi. Ülkeler ve profiller var. Burada ülkeler ve profillerden önce ödeme yöntemi eklemeniz lazım. Bir kredi kartı eklemeniz lazım buraya. Anlatabildim mi? Kredi kartı ekledikten sonra yani burada şu şekilde yazması lazım arkadaşlar. Bak şöyle gösteriyorum ben size, tamam mı? Bak. Bak ne yazıyor burada? Malezya yazıyor. Görüyor musun? Bak yeşil tıkı var sağ tarafta. Malezya yazıyor. Yeşil tıkı var bu sağ tarafta. Aynı böyle olması lazım arkadaşlar. Yeşil tık olduktan sonra zaten gerisi kolay. Ondan sonra geliyorsun Google Play'e. Buraya yazıyorsun. LOL sadece. Tamam mı? LOL'ü yazıyorsun. Wild Rift çıkıyor zaten direkt. İndir diyorsun, indiriyorsun arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Net.